Koyup kaçtın. Gözün aydın, sevin gayrı. Beni derde koyup kaçtın. Gözün aydın, sevin gayrı. Yüreğime yara açtın. Gözün aydın, sevin gayrı. Yüreğime yara açtın. Gözün aydın, sevin gayrı.
Binmediğim hiçbir otobüs, beklemediğim hiçbir durak kalmadı bu şehirde. Gittikçe azalıyor hayat. Neyi erken yaşadıysam hep ona geç kalıyorum. Sana göçüyorum her sonbahar, yollarım çıkmıyor aşkına. Unuttuğun yağmurların adı aklımda. Seni içimden terk ediyorum. Susmaktan yoruldum. Şarkılar ve kuşlar bu şehri terk edeli bile. Efkar demliyorum gözlerimde. Gözyaşlarımı yanağıma varmadan öldürüyorum. Tam sancağımdan yaralıyorum kendimi. Alnımı gittiğin güne dayayıp seni içimden terk ediyorum.
Verdiğin sözlerin ettin, beni yakıp yıkıp gittin. Verdiğin sözlerin ettin, beni yakıp yıkıp gittin. Han evimi viran ettin, gözün aydın, sevin gayrı. Han evimi viran ettin, gözün aydın, sevin gayrı.
Ne unutacak kadar nefret ettin, ne hatırlayacak kadar sevdin. Yıkık bir duvar kadar bile pişman değilsin biliyorum. Beni hep bulmamak için aradın. Yanılgımdın, yandığımdın, yangındın. Sensizliğe yenilmek, sana yenilmekten zor olsa da ardımda bir sürü belkiler bırakarak seni içimden terk ediyorum. Yarime uzanmayan bütün dallarım kırılsın demiştin. Aşk içimde doğmuşsa nereye kaçabilirdim? Ne tuhaf değil mi? İçimi acıtan da sendin, acımı dindirecek olan da. Ya öldür beni dedin ya git benden. İçi bulanık bir sevdanın ucunda seni kaybettim. Aldırmadın aldırmalarıma. Bir gecede yakıp yarini, şafaklara sattın ihanetini. Külüme basanlar bile utandı yaptığından. İşte soluk bir ömrün son nefesi. Seni içimden, kendimden terk ediyorum.
Bir zamanlar benim oldun, ömür fidanımı yoldun. Bir zamanlar benim oldun, ömür fidanımı yoldun. Yeni bir sevgili buldun, gözün aydın, sevin gayrı. Yeni bir sevgili buldun, gözün aydın, sevin gayrı.